Ay.
Evet, kaçak düştü sonra elime.
Ay.
Görmeyeli neler yapmışım. Ben seni detaylı bir şekilde gönderdim. Saçı hiç boyamadan gönderdim ben seni.
Ama bu biraz benim dışımda oldu.
Tabii ki mesleğin icabı değişiklikler olabiliyor.
Evet.
Devam edeceğiz herhalde.
Ben buradaki renkten memnunum ama birazcık farkı belli olmaya başladı.
Şimdi rahat durun. Yine konuyu bırakacağız. Burada bütün sistemi yapacağız.
Tamam.
Güzel de oldu.
Tamam.
Daha açıklamasına gerek yok. Yaz da geliyor.
Bence de.
Açın saçı daha çok yormanın bir anlamı da yok.
Aynen.
Değil mi?
Kesinlikle. Bir de birazcık uçları yıprandı. Neden yıprandı? Devamlı bir şey yaptım o yüzden.
Ya hem şekillendiren şeyleri bir de zaten dedim ya bir şey çekeyim yasağa girince artık bundan sonra bu zaten önemli bir şey.
Her gün maşa yapıldı ya.
Saçı koruyor çünkü. Saçının nem oranını yüksek tutuyor. Bu da bakımla verecek bir şey.
Evet. Evet. Dalgalı fön mü? Ne yapalım? Dinleyeceğiz, onu dinleyeceğiz. Ne yapalım?
Sen bana demedin mi? Sana bırakıyorum diye.
Sana bırakıyorum.
Ha.
Saçım senindir. O kadar şüphem yoktu zaten. Emre'cim eline sağlık.
Sabit Bey'in ekmeğini yiyorum şu an.
<laughs> Sabit abicim eline sağlık. Emre'cim eline sağlık. <laughs> Eline sağlık. Çok güzel oldu. Bayıldım. Açıklamada görün. <laughs> Çok güzel oldu ya. Yani tam şu an hayal ettiğim doğallıkta, hayal ettiğim renkte, açıklıkta. Çok güzel.
Bu sene video çek.